Hepinize merhaba arkadaşlar, yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım arkadaşlar. Bugün çakma Minecraft oynuyoruz. Gördüğünüz gibi her şey aynı. Bir tek arkadaşlar grafikleri değişik. End portalı yok. Bir de o şeyler yok arkadaşlar. Mesela shelter, düğme, oraya kırmızı şey onlardan yok. Onun dışında her şey aynı. Bir de grafikleri değişik dediğim gibi. Arkadaşlar bu arada bu videoya 6 like gelirse başka video çekeceğim. O videoda sevilirse seri yapabiliriz. 2-3 böyle oynarız biraz. Ya, tabi dediğim gibi 6 like gelirse çekerim. Şimdi hemen biraz şey geliştim arkadaşlar. Boş boş şey yapmayalım. Hemen çok fazla güzel bir şey buldum. Hemen taş kazalım. Taş devrine geçelim hemen. 2, 3. taş, 4. taş, 5. taş, 6. 7. 8. 9. 10. Şu an arkadaşlar ne kadar toplayacağım biliyorum. Bu da okey. Ve tamam. Fırın ve tüm taş aletleri yapmak için yeterli var. Hemen ilk fırın. Sonra hemen taş kılıç, taş balta. Hemen taş balta. Bir de ne lazım? Taş mı lazım? Allah Allah, ne lazım ki bize? Fırın. Yanlış kırmışım. Yo, iki tane burada, bakın arkadaşlar doğru yapmışım. Bir tane burada. Bir de kazmaydı galiba. Umarım yanlış yapmamışımdır. Aynen. Şöyle. Güzel. Şimdi şunları at abi. Hemen şöyle. Gerçi kömür var aynen. Şuradan hemen kömürümüzü alalım. Hemen ilk çağımızı atladık. Taş çağındayız artık. Lag falan da var arkadaşlar oyunda. Hemen kırıyoruz. Kıralım abicim. Temiz. Aa. Bakalım arkadaşlar 6 like gelir mi? Eskiden biliyorsunuz Minecraft çekiyorduk. Bence gelir, özleyenler vardır. Geliyoruz. Bir tane kömür.
Yün ihtiyacımız da yok. Şimdi ne yapacağız? Taş devrindeyiz. Ev aynen. Şurayı kaybetmeden hemen odun toplayalım arkadaşlar. Bayağı bir odun. İlk bölümden muhteşem bir ev yapalım. Baksanıza ya, tek atıyor. Gördünüz o iki bloğu nasıl hızlı kırdı. Lag bu. Bazen de çok yavaş kırılıyor. Bir de çok reklam var da yani ücretsiz oyun nasıl para kazanacak? Bu da var. Gerek yok ya şunlara. Aklımda bir ev tasarımı var. Biraz odun alalım. Çoğu şey de yok yani. Söyleyeyim arkadaşlar. Çok şey yok aslında yani. Şimdi eşyalarımız neredeydi? Burada. Ay. Hemen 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 alalım yatağımızı. Uyuyalım. Güzel. Umarım sesim kısık değildir. Uyuduk. Mis gibi. <clears throat> 17 şey. 32 olsun yeter. Gerçi 16'da da bir stack oluyor. Yeter ya, koyun daha gerek yok. Aç da değiliz. Bu arada arkadaşlar ben vejetaryen olmayı düşünüyorum oyunda. Yani devam ederse direkt tarla yaparım 3. bölümde. Ama yine küçük yaparız deri için. Deriler lazım, zırh yaparız. Kitap, büyü falan. Yani arkadaşlar oyunu bitirme, Nether'a gitme ve büyülü eşyalarınız olunca bitiyor. Normalde biliyorsunuz. Boss kesince, End portalındaki şeyi kesince, o kimdi artık unuttum. Reklam yine. Hemen arkadaşlar odun toplayıp geliyorum, sıkıcı olmasın. Evet arkadaşlar geri döndüm. Hemen şuraya birkaç fidan diktim. Odun kastım, onları çevirdim. Şuraya ev yapacağım. Hemen şuraya 4, 5, 6, 6, 7, 8. Bu kadar büyüklük yeter. 3, 4. Bak bunu düşünmedim. Burayı kapatırız sonra.
Şu kadar yeter. Kapatırım ben sonra arkadaşlar video dışında. Ya da videoyu durdurup. Hemen şöyle geniş bir ev. İlk bölümden. Arkadaşlar uzun tutacağım çünkü ben bir ara arkadaşlar bir saatte direkt full demir set oldum. Bayağı sınırsız demirim falan vardı. O yüzden çok gelişmeyeceğim. Yavaş yavaş. Yani hemen bitirebilirim ama bitirmeyeceğim. Baksanız ilk bölümden ev yapıyoruz. Muhteşem bir ev. Muhteşem muhteşem. Pencere hallederiz sonra. Bıktım ya düşmekten, şöyle yapayım da. O bir tek bitti. Arkadaşlar haberlerde çıkmıştı, bakmıştım. Şey diyordu, çocuk salıncak var yapmış Minecraft'ta. Gerçek hayatta da kemer yapmaya çalışmış, ölüyordu. Mavi balinadan sonra en tehlikeli oyun gibi görünüyormuş. Cani bir oyun zaten. Hemen arkadaşlar evi yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar geri geldim. Arkadaşlar size şu an taktiği oldu ama var ya ben ne kadar yoruldum arkadaşlar var ya. Bilemezsiniz. Arkadaşlar bitti evin son hali. Böyle güzel oldu. Bu arada arkadaşlar bunlar böyle yapamadım. Ama hiç kapatmayacağım. Böyle güzel gözüküyor. Buraya full fırın yapacağım. Buraya da chest yapacağım. İlk bölümden olduğu için biraz da işim var. Çok şey yapmayacağım. Arkadaşlar bölümün sonuna geldik. Eğer 6 like gelirse seri devam edecek. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. 6 like atmayı unutmayın. Kanalda Brawl 250 taş çekilişi var. 2 adet Brawl Stars oynayanlar baksın. Kanaldan. Yani bu kadar arkadaşlar. Başka videolarda bakabilirsiniz. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Yoruldum arkadaşlar bayağı. Size kısa geldi ama zaten izleyeceğim. Laps diye minnacık yerden. Görüşürüz arkadaşlar vardı.